Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber P E S iki bin yirmi bir Mobile ile karşınızdayız. Bugün benim oyuncularıma bir bakalım. Ronaldo zaten, Mbappe var. Cengiz Ünder var. Cengiz Ünder. Cengiz. Deco. Deco ne ya? Sonra şey var. Marin Marquinhos falan. Toni Kroos var. Davis. N B A, David, N B A var. Sonra şey var. Nedir ya? Sanchez var. Bir de Alexander Arnold. Kadrom güzel. Evet. Şey de var. Ömer Bayram var. Samatta var. Max Gradel var. Marafona var. Haaland var. Haaland, Haaland. Neyse hadi başlayalım biz maça. Evet. Heh. Maç. Neyden oynayayım? Şeyden oynayayım. Etkinlik botu oynayayım. Ya da yok ya, şeyden hangisinden oynayayım? Ha, ha, bundan oynayayım yine, yok ya. Bu değil. Bu evet. Heh. Heh, başlıyoruz. Yüreğim yanıyor. Ne yapayım? Orta seviye yapayım. Yüreğim yanıyor, yanıyor. Neyse. Bologna. Bologna. Bu ne? Bologna. He tamam. bin beş yüz yetmiş iki. Karşı tarafa bakayım. Ne dört iki üç bir iyi. Ama oyuncuların gene kötü. Çok iyi. Yani orta ceza pas atmak için pası ittirin. He he tamam he. Samlar bana <laughs> retanca. Geliyor. Başladım. Mbappe'mle baskı yapar mıyım ben? Yapmaz mıyım? Burada benim Sanchez'im varken seni işte sarılır baby. Hmm. Heh. Orta açarım. Ah ya. Tüh. Hadi vursana. Lan niye bekliyorsun? Lan ona vursana kafayı. Heh. Toni Kroos. Cengiz Ünder. Ah.
Hı. Ya şu topu defansta çevirmeleri benim çok gıcığıma gidiyor ya. Aa, bak şurada çok güzel bir pas yeri. Arkamda adam geliyor, bildirme yaptı bana. Heh. Aa, taça çıkmasın. Tamam neyse taça. Aslında ta- taça çıksa daha iyiydi. Yani adamdan kalecini almasından. En azından taçla belki top kazanırdım hemen. Heh. Lan nasıl pastı lan? Ah be. Hı. Skor ne? Skorupski. Oh James Inter. Aa bak çok güzel bir ara pas. Ya adamın nasıl aldı lan? Ah. Tüh. Dur bir dakika. Marquinhos. Marquinhos. Lan orayı nasıl pas? Cengiz sen de bunu beklemezdim. Sen milli futbolcusun. Tut. Marquinhos. Ah. Toni Kroos bana Musa Barrow ne? Heh. Alexander Arnold aldım topu gidiyorum. Atak neyse olmadı. Cristiano Ronaldo. O da kafa vuruşu. Cristiano. Ah. Hı, tamam. Bak çok güzel ara pastı. Ah be. Onu kaçırmamalıydım. Neyse. Uh. M B A, M B A mı neyse. M M öyle bir şey işte ya. Ama ben ona M B A diyorum. Davis ben çok mu çevirsem yok ya çok mu çevireyim. Gol be. Çok güzeldi lan gol. Kafa golü. Mbappe.
Yes. Tam da köşeye atmış ha. Köşeye doğru atmış. Huhu, Mbappe. Mbappe benim golcüm. Çok, onunla çok fazla gol atıyorum. Tamam, ben oyuncu değişikliği yapayım. Şunu koyayım. Takım yönetimi. Bunlar yorulmamış. Defans zaten olmasa defans hiç yorulmamış. İleri yorulmuş. Ha, Mbappe yorulmuş. Muhammed Salah yedekte miydi? Yok. O zaman şey koyayım. Samatta'yı koyayım. Ron- gerek yok Ronaldo'ya. Sol kanat. Sela sağ, sağ kanat. Hı. Acaba bu buraya gelirse düşer değil mi? Evet. Neyse. Tamam, o da öyle kalsın işte, sonra kendi değiştirir. Hı. Haydi ikinci yarıya başlayalım. Samatta'mla başladım. Oha, Sanchez hiç yorulmamış mı? Şurada ara pas geçer mi? Geçti. Orta bir. Ah be. Toni Kroos. Deccal gücü. Ah be. Alexander Arnold. Ona alırım. Onu nasıl alamadı? Sinirlendim. Sinirlendim. Çok sinirlendim. Ah be. Neyse, bir gol olsa bile iyi. En azından yeneyim yeter. Ah, hadi. Ah be. Heh. Oradan vurur muyum? Yok. Toni Kroos. Ah. Aha. Vur ileri direkt. Heh. Cengiz Ünder çok yoruldu ya. Hemen yoruluyor. Ronaldo çok Ronaldo çok yorulmuyor da Samatta da hemen yoruluyor. Max Gradel de. Ne? Offside mi? Faul mü? Offside herhalde, evet. Evet, offside. Kullansın. Neyse, kaleci kullansın. Ee, aa, bir dakika. Heh. Oradan. Heh, tamam. Kafalık.
Ah. Heh, tamam, adam boşalttı. Şuna buna pas vereyim. Bu da versin, pas versin. Oradan bir şut gelir mi? Geldi ama bir işe yaramadı. Heh. N B A'nın ileri vur direkt. Açılacak yoksa. Ah be. Gidiyoruz. Ara pas. Heh. Samatta oyuna, oyuna sonradan girdi. Şeyden baş diğerlerinden daha fazla yoruldu ya. Bu nasıl bir şey ya? Eh. Cristiano Messi, Cristiano Messi. Ben buna Cristiano. Aa! Direkten döndü. Sana ile bir tane vurur muyum? Vurdum ama kaleci, kaleci. Ah be. Şu. Neyse. Heh, aa, doğru, ah be. Ya ben ah be diyorum ama maçı yendim. Bak şimdi gol falan çalacağım. Gol falan atacağım. Aa, bak bunlar, ben bunları ben sizi hiç bırakır mıyım? Ben sizi hiç bırakır mıyım? Deccal Deco, Kylian Mbappe. Ben o Deccal Deco diyorum. Heh. Aa, temsilci gol geldi diyor. Heh. Ee, gol şey nerede? Hediye şu gold beli alayım. Al. Heh. Şimdi tamam, aldım sözleşme. Ay inşallah Malatyaspor'dan bir şey çıkar. Ama Malatyaspor yani Süper Lig'den çıksın yeter ya. Malatyaspor. Ya Malatyaspor'dan artık şeyim yok, umudum yok. Süper Lig'den çıksın yeter. Yani tanı tanıdığım bir oyuncu çıksın. Bak şu video, şunu da izleyelim. Bundan bir de böyle şey gözüküyor ya, çok heyecanlı oluyor. Haydi. Haydi, o ne? O ne? Hangisi?
Aa, Hakan Çalhanoğlu. Evet, Hakan Çalhanoğlu. Evet. Evet, Hakan Çalhanoğlu. Vallahi Hakan Çalhanoğlu. Hakan Çalhanoğlu. Ulan milli takıma dönüyor bu. Cengiz Ünder var, Hakan Çalhanoğlu var. Vallahi milli takım oldu. <laughs> Tövbe estağfurullah. Ay milli takım oldu bu. Ay artık dua edeceğim. <laughs> Süper Lig'den olsun diyeceğim. O S, O S şey bende yok ama O S oyuncusunu işte oraya bir yere sıkıştırdım. Takım yönetimi. Hakan Çalhanoğlu ya. Ya milli takım oldu ya bu. Doğrusu hangisi farklı? Aa, Hakan Çalhanoğlu. Burada Hakan var ki. yüz seksen beş bir şey olmuyor. Acaba Ronaldo'nun yerine koyayım da Deco'nun yerine koyayım Tony'nin yerine. Deco Deco. Hakan Çalhanoğlu çıktı. Hakan Çalhanoğlu. Huhu. Bu da benim yedeklerim. Artık o kadar güzel oyuncularım var ki. Messi, Muhammed Salah, İbrahimovic yedekte. S A bitti. İbrahimovic zaten artık oynatmıyorum. Messi'yi satmam. Messi gibi doksan sekizlik kimin yerine koyayım? Defans belki gerekli çünkü kaleciye gerek yok ya. Kaleci ne yapıyor ki? Sol kanat Ömer Bayram. Ya bak Rashford'u çıkartayım. Rashford'u çıkartayım. Muhammed Salah'ı koyayım. S A oyuncusu yok zaten. Rashford'u çıkartıp Muhammed Salah'ı koyarsam çok iyi. Ee, heh, tamam. Arkadaşlar bugünkü videomuzun sonuna geldik. Kanalıma abone olursanız e, ve like atarsanız sevinirim. Ve bu e, şey Doruk Doruk ve Ali kanalına da abone olursanız sevinirim. O da benim arkadaşlarımın hesabı. Onlar yani sevdik, sevdiğim arkadaşlarımın hesabı onlar. Onlara da abone olursanız sevinirim. Bugünkü videomuz bu kadardı. Hepinize görüşmek üzere. Bir dakika ya. Bu nasıl kapanıyordu?